Bir koyunun boynunda. Gümüşhane'de otuz kadar aile zil üretimini sabırla sürdürüyor. Gerçi eski itibarını görmüyor ama zil imalatçıları zamana karşı direnmekte kararlı.
Uzun ve soğuk kış günlerinin ardından hayat yeniden canlanıyor. Yeşil çimenler üzerinde otlayan hayvanların görüntüsü kadar boyunlarındaki zillerin çıkardığı ses de insanda güzel duygular uyandırıyor. İşte eskiden birçok kişinin meslek olarak yaptığı bu zanaati şimdilerde çok az kişi yürütüyor. Zillerin biraz daha büyükleri kelek olarak adlandırılıyor. O ziller ve kelekler şimdilerde pazar tezgahlarında yerini almaya başladı. Gümüşhaneli kırk iki yaşındaki Mustafa Düzgün babasının mesleğini yirmi yıldır sürdüren esnaflardan biri.
Musluklardan, vanalardan, şu eski bataryalardan. Bunları aldık. Şimdi putamız var. Putamızın içinde şunda mesela. Ocağın içinde eritiyoruz. Eritip getirip kalıpların üzerine döküyoruz. Her şey, zilin şey ayrı ayrı şey var, kalıbı var mesela şey modeli.
Ziller hayvanlar için vazgeçilmez.
Canavar koyunu aldıkları aldığı zaman ses çıkardır, koyuna sahip olursun.
Gümüşhane'de otuz kadar aile zil ve kelek üretimine devam ediyor.